Durumu ciddi beyefendi. Ya. Bu televizyon denen aleti ortadan kaldırmak gerekiyor. Ne gibi yani? Televizyonu satın. Aman beyefendi, güç bela bir televizyon aldık. Nasıl satarız? Canım, bir kenara saklayın, sattım ha. deyin. Rahatsızlığı geçince tekrar çıkarırsınız. Ha. Sağ olun doktor. Ee, borcum ne acaba? Zaten ne elde kaldı ne avuçta? Neyim değil efendim, nasıl olsa gene geleceksiniz. <laughs> 200 lira. He? Kardeşim, Gel kardeşim. Gel bırak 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 Gel bırak kardeşim İn be inmeyeceğim! İn evladım Merak etme baban televizyonunu satmadı İn aşağı Gittiler inmiyorum işte Hah. Bak evladım yavrum hadi işte televizyonun! Hadi benim hadi evladım, evladım. Gel, gel. Hadi benim güzel ha, hmm. ha, ha, oğlum Bak televizyonuna Gel Benim paşam benim Hadi bak bak bak, bak Ananın <laughs> elinde işte <laughs> Hadi gel, ah! gel, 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 Aa, ha, Benim benim! Ha, geliyor, geliyor! Aman yavaş ya, aman yavaş ya. <gülüyor> <gülüyor> Demek böyle muammer bey! Ya. Keşke hastayı da getirseydiniz, onu görsem daha iyi olurdu. Hmm, görmeseniz daha iyi olur doktor bey. Vaziyet aynen anlattığım gibi. Damdan ile indirdik. Bazı adam var, içki içer, zom olur sonra ne yaptığını bilmez. Bazısı esra çeker, fıttırır. Hüsnü de televizyon seyrettikten sonra manyaklaşıyor. Anlıyorum. Bana kalırsa bu hastalığın bu tip tedavilerle geçmesine imkan yok. Peki, böyle mi kalacak hayatının sonuna kadar? Hı -hı, hayır. Onu televizyondan daha mühim bir şeye beyaz şeylere alıştırmanız lazım. Ne gibi şeylere? Mesela hava değişimi. Onu bir seyahate çıkarın. Yani televizyonun ona veremediği şeyleri aşılayın. Seyahat iyi. İyi ama para meselesi. Başka doktorcum. Mesela seyahatle birlikte ona televizyonun hiç veremediği bir zevki tattırabilirsiniz. Hı? Nedir o? Kadın. Aa! Hatta kadınlar. Oğlunuz hiç aşık oldu mu beyefendi? Aşık mı? <laughs> oldu tabii. Neden olmasın? İyi ya bulun o kızı, evlendirin oğlunuzu. Niye kızı doktor? Oğlumun aşkı o aptal kutusu. Anlamadım. Televizyon doktor. Televizyona aşık. O zaman, daha ve söylediğim gibi, alın oğlunuzu, bakın yaz da geldi, gidin adalara, modalara, Kilyos'a, deniz kıyılarına gidin. Hı. Oralarda çok güzel kızlar vardır. Hı. Oğlunuzu o güzel kızlarla tanıştırın. Hı. Herhalde sizin gibi zengin birinin oğluyla evlenmek isteyen bir enayi... Şey, pardon, biri bulunur yani bu memlekette. Hı. İhtiyarlığım için sakladığım üç beş kuruşu oğlumun sıhhati için verim. ne yapalım? Böylece teknik bir arıza olmadığı takdirde uzaydaki kenetlenme az sonra gerçekleşecek. <laughs> Ne o, yarışa mıyım? Yok yok, randevum var da... ...Sen şunu da ver bana! Geriye saymaya başlıyorum! On! Dokuz! Altı! İn evladım, in oğlum! Ulan eşşoğlu eşşek, insene! İne lan baba! Geriye saymaya başladım! Uzayda randevum var! Beş! Dört! Bir, ...iki... Bırakın lan beni! Ya bırakın uzayda randevum var arkadaş! Bırakın ya! E şu olacak! Ulan senin ne işin var oralarda? Sahi baba ne işin var ne benim? Gör ulan! Bir eti Şunlara bak! Çıkmış bu le tepelerine bilmem ne yapıyor kazık kadar adam! kızım. Evlerine uğradım, Muammer Bey oğlunu alıp gitmiş. Gitmiş. Gider tabii! Hadi bulduk da bu ayın bakkal borcunu hallettik diyelim. Gelecek ay gene aynı hikaye. Ayrıca üç bin liralık bonosunu da ödeyemezsek mahvoluruz. <laughs> Kabahat sende! Kaç kere sana söyledim şu adamla dostluk kur diye! Milletle dümenler çeviriyor! Şu elektrikçi <laughs> Hamdi kadar olamadın! Ne olmuş Hamdi? Ne olacak? Muammer Efendiyle anlaşma yapmış. Ya akşam üzerleri gazdı, ekmekti satışına yardım ediyor. O da burcundan düşüyor. Kızını da Muammer'in salak oğluna yapacakmış. Anladım hatun, anladım. Hmm. Hmm. İşte Muammer abicim, istediğin kızları buldum. Hmm. Bu Ebru, bu da Müjgan. Merhaba! Hmm, hmm. <laughs> Merhaba! Her şeyi anlattım kendilerine, fiyat <laughs> da tamam. <laughs> Aman gözünü seveyim evlat, beni pek kazıklamasınlar. Çünkü ne elde kaldı, ne avuçta! Sen hiç merak etme! <laughs> Yalnız avans olarak bir binlik tokaya bakalım. He? <laughs> işte. Buyurun. Size bin kayme. Çok teşekkür ederiz. <laughs> Ay, teşekkür ederiz. <laughs> Aa, sizi göreyim. Şu oğlanın teleğini öyle bir şaşırsın ki... Bir daha kaçakmış, dolu düzgünmüş, dolu süzgünmüş, bilmem petroçelliymiş, metrocelliymiş, hiç aklına gelmez. Siz <laughs> <Al. gülüyor> hiç merak etmeyin beyefendi. <laughs> merak etmeyin. <gülüyor> <gülüyor> oh, oh, oh. <gülüyor> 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 Ali bir çay ısmar. Ee, bak oğlum, ikimizin de biraz istirahati ihtiyacı var. Cumartesi şöyle senin adıya falan gidelim diye düşündüm, ne diyeceksin? Aa, iyi olur baba, bu sıcaklarda <laughs> dükkanda patlıyorum zaten. Ee, <laughs> ha, Hamdi abi de iyi idare ediyor. Hı, yapar, yapar, yapar. <laughs> o Muammer bey, bu... <laughs> ne tesadüf be! <böyle? gülüyor> Hüsnü ile bir şeyler konuşuyorduk da... Ne gibi? Bu hafta bir tatil yapalım dedik. Ha, çok da iyi ettiniz. E buyur, bir çayımızı iç! Sağ ol! Hı? İnanır mısın Muammer bey, biz de aynı şeyi düşündük. Bir seyahat konusunda. Ama malum, para meselesi. Eee, <laughs> sana da mahcubuz. Hmm, fark etmez! Yahu, gelin beraber gidelim gezmeye! Nereye? Hımm, odaya, çizgiliyorsa! Ne bileyim ben, nereye olursa! Sağ ol Muammer bey, ben gidip hanıma müjdeyi vereyim. Sonra ikirin başlayacam. <laughs> <laughs> Eyvallah. 19 Pamuk Prenses, 19-20 Yarım'ın yaşamı, 19-55 Selçuk Ural söylüyor, 20 Haberler, 20-40 Müzedeki Hayalet. <laughs> ya, ya nasıl kızıyor şimdi? Ya kes be kardeşim, kafa şişirdin şu gavuş şarkılarından! Weissachs Bayhert, Ispinnicht, Alainit, Promenade, Albayn, Sonsak! Ya ya, çay evde toprak, çay ze! Ha, siktir bu! Atın! Hoppa! Tut bakalım, ha! Ee, hadi bu tarafa! Affedersin kardeşim, topumuz karşısında rica ettik ha! Ayolla Topumuzu verir misin? Hadi bakalım, ha başka mahalleye, başka mahalleye! ne de hadi hadi. Hadi gidin çocuklar sizi. 21 folklor. Ah. Nereye Hüsnü? Bir su döküp geleceğim babam. I'm not get him!